Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş altıncı ayın yedisi arkadaşlar. iki bin yirmi beş. Geçen buradan on gün önce oğul almıştık arkadaşlar. Yerine kovan koymuştuk. Yine aynı tuzağımıza oğul gelmiş. Görüldüğü gibi şu an hazırlıksız geldim arkadaşlar tamamen. Anormal bir arı. Oğul mu yeni mi geliyor anlamadım arkadaşlar. Şu an acaba yeni mi geliyor bu oğul? Güzel bir çalışma. Şu an güzel bir çalışma var arkadaşlar burada. Tam anlamış değilim. Yeni toplanma yapıyor galiba. Şöyle kovanı bir kontrol etmeye çalışayım. Önde olduğu gibi arılar yığılı arkadaşlar. Şöyle bir, bir elimle de kamerayı tutup arıyı, kovanı bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Evet. İple bağlamıştım bunu. Yavaşça aldım. Çok hafif gözüküyor arkadaşlar kovan. Şu şekil. Hafif gözüküyor arkadaşlar kovanımız. Bilemedim şimdi buna. Şöyle bir koyayım, toplanma yapsınlar. Toplanmaya çalışıyor herhalde arı. Dallara niye konmuş acaba dallarda? Ana orada mı? İlk önce oraya geldi, oradan yerleşiyor herhalde arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar kraliçe arı burada. Evet. Şimdi gördüm arkadaşlar. Durun. Kraliçe. Hem de sarı bir kraliçe. Görüldüğü gibi arkadaşlar kraliçe. Kraliçe. Uçurttum arkadaşlar elimle kraliçeyi. Kovana girmediği için arkadaşlar arılar dışarıda.
Kamerada göstereceğim derken kaçırttım kraliçeyi. Şimdi o içeri girmediği için ister istemez arılar da girmiyor. Evet, burada arkadaşlar. Şu an kamerayı da kapatmak istemiyorum. Heh. Sarı bir kraliçe. Evet. Evet arkadaşlar, gözüküyor mu? Kraliçe burada. Yakalamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, kraliçe elimde şu an. Heh. Ha, gir oğlum kovana. Evet, kovana soktum. Arkadaşlar yeni geliyor bu oğul. Şu an kraliçeyi kovana soktum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde toplanır bu arı arkadaşlar. Çünkü bir tuhaflık var. Bakıyorum. Arı havada çünkü yeni geliyor gibi. Evet arkadaşlar. Bu arı biraz daha tamamen kovanın içine girecek inşallah. Evet arkadaşlar. Arımızı aldık. Çuvala koydum şöyle kolisiyle birlikte. Ağzını bantladım. Şimdi buraya başka bir kovanımızı koyduk arkadaşlar. <clears throat> Kartondan tuzak kovanımızı yerleştirdik. Şimdi gündüz olduğu için, şimdi ben buraya akşam gelme gibi imkanım olmadığı için arkadaşlar, gündüz olduğu için arılar toplandı. Gördüğünüz gibi biraz önce kraliçe dışarıda değil, zaten yeni gelmiş küçük bir oğul. Kraliçeyi içeri alınca diğer arılar da girdi. Dışarıda gezen tek tük arılar on on beş tane. Şimdi bu yeni yerleştiğim kovanın etrafında dolanıyor arkadaşlar. Ona girmeye çalışıyor. Tabi ananın burada sergilediği bir koku, feromon kokusu da vardı. Onunla birlikte burada dolanıyor arkadaşlar onlar. Dört komple ballı arkadaşlar. Üç tane polenli. Şimdi getirdiğimiz arada tabi aç arı. Bir de böyle ballı polenli çıta vermemize fayda var.
Şimdi orada biraz arı kaldı. Anayı gördüm, içeri almıştım ama inşallah çıkmamıştır. Yine içeri girmiştir ana. Önce ilk önce ağzını açayım diyorum şöyle. Veya üstünü açayım direkt. Hiç gerek yok buna. Bu kovanda ikinci oğlumuz arkadaşlar. Geçen de aynı kovandan oğul getirmiştim oradan. Pardon. Aynı yerden ikinci oğlumuz. Bunu koymuştuk yine. Aradan on bir gün geçti. Yine oğul geldi arkadaşlar. Evet maşallah. Arkadaşlar yine güzel bir arı var içinde. Şöyle laylonu çıkarayım. Şöyle gözüküyor mu? Böyle arkadaşlar. Oldukça güzel. Peçetemizi bir alalım. Evet. İndi arımız arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Kraliçemiz de orada.
Ana arıyı gördüm arkadaşlar. Küçük bir oğul yine. Aşağı yukarı geçenki oğula eşit bir oğul arkadaşlar. Şşt. Tavuk da geldi. Yere düşen arıları yiyor arkadaşlar. Şu boşları bir alayım. Arı bir yere bir toplansın arkadaşlar hepsi. Arı dağınık çünkü. Arı bir on dakika kendine bir gelsin. Çıtalara bir toplansın. Bakacağız yine.
Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bayramın ikinci günü. Bu arada videonun başına söyleyemedim. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutlar. Sağlık, sıhhatli nice bayramlar. Rabbim daha nice bayramlara sağlık, sıhhatli ailecek hep birlikte kavuşmayı nasip etsin nice bayramlar arkadaşlar. Şimdi bu yılki arımız tuzak kovandan yakaladığımız ikinci oğul arkadaşlar bu. İlk oğlumuzu doğada yakalamıştık. Ağaç dalına konmuş, oradan getirdik. Ee, sonra bu işte tuzak kovanımızı aldık. Bunlardan sonra da arkadaşlar geçen hafta Silivri'den getirmiştik. Bir oğul diye gittim. İki tane oğul almıştım oradan. Şimdi bu oğul dördüncü, beşinci oğlumuz oldu arkadaşlar. Tabi arılar çok küçük küçük oğullar. İlk aldığımız oğul çok güçlüydü. Şöyle gördüğünüz gibi alttaki şu kovan. Buna kat vurdum. Üstte arı çıkmaya başladı kata. Getirdim şu oğul arkadaşlar. Bu oğul. Ee, o oğul. Onun yanındaki oğul. Baştaki. Ee, şu da oğul. bir, iki, üç, dört tane. Bir tane küçük olanı şu araya birleştirdim arkadaşlar. Geçen hafta getirdiğimiz iki oğlum, birisi çok küçüktü, onu birleştirme yaptım. Onun anası da yoktu. Yine aynı bu şu anki koyduğum kovana koymuştum. Küçük siteye koymuştum onu da az diye. Ana ya vardı ya yoktu, bilemedim, tam anlayamadım. Belki de burada çiftleşme ihtimali gelmedi arkadaşlar. Belki de oğlu oradan alırken orada kalmış olabilir. Çünkü onu kolye silkelemiştik direkt. Yanımızda kovanımız kalmamıştı. Yine orada biraz arı kalmıştı dışarıda. Her neyse, getirdiğimiz arılar işte bu şekilde arkadaşlar birleştiriyoruz. En kötü ihtimal anası olmasa birleştiriyorum ama şimdi bunun anası var. Zaten orada da görmüştüm ben, elimde yakayıp kovana koymuştum. Ana kovana girmedi mi arı girmiyor arkadaşlar.
Arı ana neredeyse arı orada yoğunluğu sağlıyor. Şu kovanı arıya getirdiğimde yaklaşık bir sekiz çıtalık bir arıydı arkadaşlar. Bu kovana döktüm arıyı. Tabi akşam üzeri döktüm, hemen gerisin geri gittim ben burada, durmadım. Ertesi gün geldiğimde arıya bir baktım. Kovanın içinde arı yok. Arının tamamı burada arkadaşlar. Şöyle altta, kovanın altında salkım yapmış tamamı. Anlam veremedim yani. Neden böyle, neden böyle diye. Sonra baktım ana orada. Ana arı bir gün önce de kovana koyarken çuvaldan silkeleme yaparken ana arının bir kısmı dışarı gitmişti o zaman. Ana da dışarıda kalmış arkadaşlar. Dışarıda kalınca ana girmedim, girmemiş içeri. Girmeyince de arı dışarıda, ana neredeyse arı orada kalıyor. Ya belki gelmesem bir gün sonra bu arı belki kovana da girmeyebilir. Başka bir yere de gidebilirdi. Öyle de bir durum var yani. Şimdi yine burada rüşvet kovamızda ana arı yetiştirdik orada arkadaşlar. Hem önlü hem arkalı o iki tane orada arı var. Orta bölmeli. İki taraftan çalışıyor bu. Şu şekil. Burada ana var. Her iki tarafında da. Ana arı ihtiyacımız olduğu zaman randıman almadığımız anaları oradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kovanımız geçen getirdik. Bu henüz daha çitleşmedi. Silivri'den getirdik zaten, bu kaç gün oldu geleli? beş gün oldu, altı gün falan, beş gün oldu herhalde. Bakmadım. Dünle bugün bakmadım. Bunu bir kontrol edeceğim. Yarın kontrol ederim. Bugün hava rüzgarlı. Akşam üzeri zaten şu an geç saat oldu. Onun haricinde de arkadaşlar şu kovanım yine yeni ana çıkardı. Güzel çitleşti, devam ediyor. Diğerlerine problem yok. Hepsi güzel arkadaşlar. Evet. on dakika olmadı ama arı en azından çıtaya sarmıştır. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Fazla da rahatsız etmeden arıyı.
Evet. Karton kolide arkadaşlar, kovanda karton olduğu için arı çok az gibi mevcut gözüküyor ama yani maşallah yine arı var yani. Şuradan normal büyük çıtalara göre bir, bir çıta arı var arkadaşlar burada. Tabi kovanın dibinde hala sağında solunda arılar. Ana, ana arıyı tekrar görmek istiyorum arkadaşlar. Ben kapatacağım. Petekler zaten iple bağlı, durmuyor yerinde. Arının çoğu kovanın etrafında arkadaşlar. Çıtalara sarmamış. Arı hızlı bir şekilde bal çekiyor şu an arkadaşlar. Yaklaşık üç saattir tabi arı kovana yeni geldi. Çünkü aç. Kovanda o çıtada herhangi bir yiyecek yok olmadığı için hızlı bir şekilde sarıyor burayı. Anayı göremedim ama. Sorun değil. Biraz önce görmüştüm onu kovana dökerken ama yine iyice emin olmak istedim. Bir de size göstermek istedim ama tabii toplanmadığı için göremedik henüz. Altlarda herhalde arkadaşlar. Dediğim gibi taban tahtasında kenarlarda çok arı var. Hiç gerek yok fazla şeye. Ben bunu yarın bir daha kontrol ederim. Çok bir arı da yok burada. Dediğim gibi bir çıta toplasan ya var ya yok arı. Şöyle dursun böyle yerine.